Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi önceki videomu PUBG çektim arkadaşlar. Arkadaşlar, artık günde iki video ya da günde iki video ya da bir video gelecek arkadaşlar. Artık videoları daha sıkça çekeceğim. Arkadaşlar, bu sefer şey yapmayacağız, kupa kasmayacağız. Bildiğiniz gibi yeni ödül avı geldi. Böyle rastgele şeyler. Neydi haritalar. Şimdi arkadaşlar çok bekletmeden geçelim oyunumuza. Şimdi şu kadar kutu biriktireceğim. Şimdi şöyle görevlerimize bakalım. Bir tane görevi alalım. Koltuğu alalım. Sonra girelim. İnşallah doğru düzgün bir harita gelir. Böyle bildiğimiz haritalar gelmez. Böyle çok değişik haritalar gelir inşallah. Şu an oyuncu bulunan 4. <clears throat> Orada 5 oldu. 6 olacak. 6 oldu, şimdi giriyoruz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar böyle istiyorum işte. Bir dakika, ben neredeyim? Ben neredeyim? Bu adam bu haritayı nasıl yaptı ya? Çok değişik. Ben bir şunu kırayım. Ben bir şunu alayım. Kaç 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 kaç. Şu an nereden gidelim? Anam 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 anam. Hayır hayır hayır. Hayır. Şöyle bir Rosa gelsin. Sonra hadi bir daha. Böyle bir gidelim, şu Rosa'yı bir keselim. Bırak gel. Gel bakalım Rosa. Rosa şöyle Rosa. Burada keşke Rosa falan olsa. Hani bize atlayacak Colt. Bizi kendisini şimdi aha. Şimdi şöyle gelelim. Şöyle gelelim. Vur vur vur. Heh. <clears throat> Şimdi gidelim. Şöyle inşallah. Rosa mı geliyor? Rosa. Ah, kesin bunu kazanacağız. Görevlerimizi yapmış da olacağız. Yine gelsin bir şu. Ya başka portallara gireceğim ben. Şöyle şu portala gireceğim ya. Mavi ya da maviye gireceğim ben. Böyle mavi. Böyle öldürdüm. Ben şurayı. Gel direkt.
Aha, 8 aldılar ama 8 puan aldılar ama biz 24 puan. Ve ortayı yarayım 2'den. Şöyle emoji de yapalım. Şimdi arkadaşlar 3 dakika olmuş. Şöyle gidelim, beğenelim mi? Beğenelim ya. Şimdi ne şey. Bir dakika, bana niye ödül vermedi o? Ha, verdi. Verdi mi az önce bana görev? Verdi galiba, ben görmedim. Şimdi ikinciye girelim. Böyle 8 tane 10 tane atacağız böyle. Bu video biraz uzun sürecek. Bunu da biraz uzun yapayım. 20-30 dakika olacak galiba. Böyle bayağı bir gireceğim böyle bu ödül avına. İnşallah böyle güzel bir harita çıkar. Ya hadi artık ya. 6 olsun artık. İnşallah. Ha, oldu. Hadi çok güzel olsun. Ya bu mu ya? Bunu ben biliyorum. Bazenleri geliyor. Böyle gidelim. Adam gelirse şakkım diye. Ya hep Edgar'ı seçiyorlar. Bu ne ya? Sıkıldım bu Edgar'dan. Oyna. Hayır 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 hayır. Heh. Ölmedik. Oh, şöyle. Şunu bir hadi sık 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 sık. Ah be. Ya bu ne ya? Şu Edgar'ı ah be. Ya niye ölüyorsunuz ya? Şöyle şu Edgar'ı öldürün ya. Buradaki Edgar'ı. Ya bu ne ya? Heh. Böyle yaparsak ölmeyiz ya. İşte arkadaş çok sinir ediyorlar ya. Hı, tamam. Bir dakika, ben bir şunu şöyle bir keselim. Sık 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 sık. Öldürürsün onu Edgar. Heh. Boşuna ultimi kullandırttı ya. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni şey geldi. Görev şeyi. Ah be, Edgar'a sıkayım. Edgar'ı öldürürdüm ya. Şunu bir öldüreyim. Heh. Vurayım. Heh. Çok iyi oynuyoruz ya. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce güzel oynuyor muyum? Yoksa kötü mü oynuyorum? Hani şöyle bir kaçalım. Şöyle vur vur. Heh. Biz bunu alırız ya. %100 alırız.
Biz mi kazanıyoruz? Evet, biz kazanıyoruz. Oh ah be. Öldürdüm ama neyse, ben de öldüm, o da öldü. Kazandık yine. Şöyle bir emoji yapalım. Kazandık. Bakalım görevimi verecek mi? Ya bunu yok ya, o çarpıya basacağım ya. Hiç güzel değildi. Hep neydi böyle kayalar olsa çok güzel olacak. Heh, böyle işte. Böyle böyle gelin bana. Lan. Ya ortada ben de sandım. Hadi. Şöyle öldürdüm. 4 4'e 7. Ah be. Ya şu Edgar'ı hiç sevmiyorum ya. Şöyle bir şöyle bir şöyle gidelim. Şöyle bir hayır. Hayır. Ah be. Ya bak sinir oluyorum bunlara ya. Maviye gireceğim ben. Böyle maviye girelim. Sonra buraya geçtik. Sonra şunu şak öldürdüm. Sonra şuna bir şöyle bir ulti. Şöyle bir canımızı dolduralım. Tamam. Böyle öldü. Bu sefer yeşile gidelim. Hayır hayır hayır. Ya canımız da olsun, canımız da olsun. Uf. İşte oh be. Hayır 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 hayır. Canımız olsun. Hayır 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 hayır. Ah be. Hayır, lütfen ölmeyin. Hayır hayır hayır. Ya bu ne ya? Ya yeniliyoruz ya. Hayır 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 hayır. Ah be. Ya bu ne ya? Çok sinirleniyorum artık ya. Hayır hayır. Ah be. Bak sen onu öldürsen bak. Vallahi no, şeysin. Oh be. Kaybettik kaybettik. Hiç gerek yok ya. Videoyu kısa yapacağım ya. Kısa yapacağım galiba ama. Ya bu ne? Hiç oy vermiyorum ya. Bu ne ya? Bir dakika. Şunları bir açacağım ben. Açacağım. Böyle büyük kutu. Hiçbir şey çıkmadı. Şöyle altımıza alalım. Hiçbir şey çıkmayacak.
Aha. Ya. Surge'ün şey çıktı. Keşke şey çıkma. Şey çıksaydı karakter. Ah. Şöyle bunu alalım. Bir deneyelim ya. Deneyelim nasıl diye. Ya of ya. Şöyle ah be. Şöyle şey olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle basalım. Böyle şöyle bir gidelim. Heh. Arkadaşlar 2 dakika gidip geliyorum. Arkadaşlar ben bekleyene kadar şey olmuş. Çıkmış oyundan. Arkadaşlar maalesef bugün 20 dakika yapamayacağım. İşim çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız da çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.